Rüyada Mekke-i Mükerreme'yi görmek her türlü felaket ve geçim endişesinden emin olmak demektir. Ayrıca insanların hayrına ilk defa bir iş yapmaya muvaffak olmaktır. Rüyada Mekke-i Mükerreme'yi görmek zahiren de aynı yerin görüleceği şekilde yorumlanmıştır. Mekke-i Mükerreme'yi rüyada gören hiçbir şekilde şerre yorumlanamayacak bir rüyadır. Ancak oraya alınmadığını gören kimse İslam dininden çıkar. Rüyada hac yapmak için Mekke'ye gittiğini gören kimse hacca gider ve hac görevini yerine getirir. Mekke'nin bolluk ve ucuzluk olduğunu görmek, kıtlık görmek hayra, kıtlık içinde olduğunu görmek de şerre yorulur. Rüyada ölülerle birlikte Mekke'de olduğunu gören kimse orada yerleşir. Ticaret amacı ile oraya gittiğini gören kimse dünyaya meyilli bir kimse olur. Hasta bir kimsenin Mekke'ye gittiğini görmesi orada ölmesine ve cennete gitmesine işarettir.